Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Teb Bonus Puan nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Teb Bonus puanları Teb Bonus kredi kartı ile yapılan harcamalardan kazanılan puanlardır. Ve biriktirilen bu puanlar birçok farklı sektörde ve anlaşmalı iş yerlerinde alışverişlerde kullanılabilir. Puanlarınızı akaryakıt, giyim, market, hazır yemek, e-ticaret gibi pek çok alanda harcayabilir. İster alışverişinize indirim olarak ister puanlarla ödeme yaparak kullanabilirsiniz. Ayrıca puanlarınızı sorgulamak ve yönetmek için S M S, mobil uygulama veya internet bankacılığı gibi çeşitli yöntemlerle puan durumunuzu takip edebilirsiniz. Bir bonus eşittir bir T L olacak şekilde kullanılabilir. İşte adım adım nasıl kullanacağınız. Cepte Teb mobil uygulaması ile ana sayfada kartlar tümünü gör yazan yere tıklıyoruz. Kart detayı yazan yere dokunduk. Kart müşteri bilgileri sayfamızı genişlettik. Aşağı doğru geldiğimizde yüz T L kullanılabilir bonusumuz var. Harcama alanları, Teb bonus puanları akaryakıt, market, giyim, yeme içme, e-ticaret, eğlence gibi bonus üye işyerlerinden kullanabilirsiniz. Migros, A yüz bir, Carrefour, Şok hepsi burada. Puan harca uygulamasında hediye çeki yaparak da kullanabiliyorsunuz. İnternet sitesinden örnek bir alışveriş yapacağız. Teb bonus harcaması. Ürünümüzü yazıyoruz. Online alışverişte ödeme adımında bonus puan kullan seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Sepetimize bir ürün ekleyelim. seksen üç lira doksan kuruş. Sepete git. iki adet ekledi. Toplam ödeyeceğimiz tutar yüz altmış yedi T L. Ödemeye geç. Banka kredi kartı bölümüne kart bilgilerinizi eklemeniz gerekiyor. Teb kredi kartı bilgilerimizi ekledik. yüz T L bonus gördüğünüz gibi çıktı. Sepetimiz yüz altmış yedi seksen. Kullan, tik atıyoruz. Yeşil yandı. yüz altmış yedi seksen olan sepetimiz kırk beş lira yetmiş üç kuruşa düştü. Bizde ayrıyetten kupon da vardı. yüz T L kuponumuzu da kullanıyoruz. altmış yedi seksen ödemeye geç. Tekrar kullan diyoruz. Ön bilgilendirme formunu, satış sözleşmesini okudum. Siparişi onayla. Siparişimizi verdik. yüz T L hepsi burada çeki. Kredi kartından çekilen sıfır, kart puanı kullanımı altmış yedi seksen. Puanla ödemeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Kart puanımız otuz iki T L'ye düştü. Fiziksel mağazada ise kasiyere bonus puanla ödemek istiyorum deyin. Post cihazı puanınızı otomatik T L'ye çevirip alışverişten düşer. Avantajlar: puanlarınız nakit gibi geçerlidir. Bir bonus bir T L'dir. Herhangi bir ücreti yoktur. Sadece son kullanma tarihine dikkat etmeniz gerekir. Kampanya puanlarının geçerliliği sınırlı olabilir.